Selam arkadaşlar. Hayırlı geceler. İnşallah iyisinizdir. Ee, mesajlara, mesajlarınızı okuyorum. Yorum attığınız için ve beğeni attığınız için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ee, TOKİ'yi konuşacağız. Ee, biliyorum ee, çok kişiye e, çıktı. Sabırsızla bekliyor. Çok kişi de çıkmadı. Ee, onlar da e, iki yüz elli bin konut e, projesini konuşuyoruz arkadaşlar. Bundan öncekilere e, yapıldı mı yapılmadı mı bilmiyorum ama çıkanlar hayırlı olsun. E, öncelikle şunu diyeyim arkadaşlar. E, TOKİ çıkıp da e, yapılmayan TOKİ yoktur. E, ben buna inanmıyorum. E, kulaktan duyma e, şeylere size inanmayın. Eğer TOKİ size çıkmışsa Allah izin verse inşallah devlet size onu yapacaktır. E, neden gecikiyor bunlar? E, depremlerden dolayı, ekonomik krizler ve çevremizdeki savaşlardan dolayı e, TOKİ'lerin e, hızı yavaşlayabilir. Ama e, şu ana kadar benim çevremde TOKİ çıkıp da hani üç yıl önce, beş yıl önce e, yapılmayan TOKİ ben görmedim. Bilmiyorum siz görmüşseniz ben bilmiyorum ama ben şu ana kadar TOKİ söz verip de sözünde durmadığını ben görmedim arkadaşlar. Öncelikle bu şeylere inanmayın. İnşallah çıkmayanlar da ileriki zamanlarda çıkar. Çıkanlara da şimdi hayırlı olsun. Ee, ben e, TOKİ'nin e, hem YouTube kanalını hem Instagram hem Facebook e, bir Twitter'ı takip etmiyorum. E, TOKİ'nin şu an üç, üç yerinden takip ediyorum. Dün e, dün e, son şeye baktığım zaman e, sayfasına baktığım zaman YouTube'un Ankara'da iki yüz elli bin konutun e, dairelere şey arsa değil. Arsa ile müstakil arsalar değil. Sadece e, konut çıkan iki, iki artı bir veya üç artı bir çıkan dairelerin e, kuraları çekiliyordu. Yani kuralar e, çıkanların e, yani daire çıkanların e, katları belli oluyordu arkadaşlar. Yani dört katlı bina yapılacak, örnek vereyim, beş katlı. E, hangi kata e, sahipleri dün belli oldu. Ankara'dakilere bu arada hayırlı uğurlu olsun. Dün Ankara çekiyordu ve e, Türkiye'nin e, seksen bir ilin büyük ihtimalle yirmi beş otuz tane kırk tane e, şeyler çekildi. E, dairelerin kuraları çekildi. Biliyorsunuz hani kaçıncı katta oturacağınızı yine kura çekiliyor. Yani size mesela daire çıktı, örnek vereyim, daire çıktı veya arsa çıktı veya müstakil arsa çıktı. Bir daha kura çekiliyor. O kurada birinci kat mı? Zaten bodrum kat TOKİ artık bodrum kat yapmıyor. Galiba bir artı bir de artık yapmıyor. Ya birinci kat ya ikinci kat ya zemin kat ya dördüncü kat. Size hangisi çıkarsa. E, tabii ben dördüncü katı falan şey yapmıyorum fazla. E, çünkü çok e, yürümesi falan şey oluyor.
E, dediğin gibi e, olsun. Çıkanlara da hayırlı olsun. E, bodrum katlarında artık TOKİ artık yasak ettiği için bu arada iyi oldu. Bodrum katlarda rütbet oluyor. E, dediğim gibi çıkanlara da hayırlı uğurlu olsun. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. E, öncelikle arkadaşlar dediğiniz gibi e, TOKİ bundan sonra çıkarsa da e, başvuruda ihmal etmeyin. Ya arkadaşlar ben şunu anlamıyorum. TOKİ size çıkmış, isterse beş yıl sonra yapılsın, isterse on yıl sonra yapılsın. Ya size çıkmış, siz oturun, birikiminizi yapın. E, ya olur hani İstanbul'da mesela örnek vereyim. İzmir'de kiralar, kira her geçen gün artıyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. İstanbul'dasınız. Ben İstanbul'a geldiğim zaman benim kira altı yüz liraydı. E şimdi kiram on bin oldu, örnek vereyim. E, yarın olacak otuz bin. Ne olur? Memleketinize dönersiniz. iki üç yıl orada beklersiniz. TOKİ'niz çıktı mı gelirsiniz. Yine işinize başlarsınız. Yani on yıl sonra yapılsa ne olur? on yıl sonra yapıldığı zaman zaten sizin eviniz yapıldığı anda arkadaşlar e, düşün e, şu an evler kaç para arkadaşlar? iki buçuk milyon. E siz on yıl sonra o ev, o evin değeri yirmi milyon olacak. Yani sizin zararınız yok. Yeter ki sizin adınıza bir şey çıksın. TOKİ yapar onu. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. Bazıları diyor ki hükümet değişirse bizim TOKİ'ler ne olacak? Arkadaşlar hükümet değişene kadar bence bütün evler yapılacak diye inanıyorum. Farz edin yarısı yapıldı veya yüzde sekseni yüzde altmışı yapıldı. yüzde kırkı kaldı. yüzde kırkı da gelen e, hükümet e, mutlaka yapar. Çünkü onu göze alamaz. Hani eğer hükümet size bir hak çıkmış, eğer yeni hükümet de e, ya biz bu yüzde kırkı da yapmayalım dediği anda ne olur biliyor musun? TOKİ devlete ait olduğu için TOKİ'ye güven azalır. Artı hükümete de güven azalır. Anladın mı arkadaşlar? Ya size adınızda devlet bir şey çıkartmışsa, e, örnek vereyim. Eskiden bankalar batıyordu. Hükümet değişti. Yeni hükümet değişti diye e, banka batmış diye e, sizin paranız çöpe mi gidecek? Öyle bir şey yok. Eski zamanlarda zaten hükümet değiştiği zaman e, yeni gelen hükümet mutlaka bir çare bulmuştur. Ya bu her şeyde böyle. Onun için o, bir kere onu kafanıza çıkartmayın. E, öncelikle bugün e, çıkmayanlara şunu söyleyeyim. Bundan sonra evler yapılmaya devam edecek. Başvurularınızı yap, yap, e, ihmal etmesinler. Başvurunuzu yapsınlar. İsterse on yıl sonra yapılsın. Kafaya takmayın. İkinci olarak arkadaşlar çıkanlardan bahsediyorum. Ee, çevremiz arkadaşlar, e, çevremiz savaş halinde ve şehirlerimiz deprem bölgesi şehirleri. Yani ülkemiz deprem bölgesi. E, etrafımızda savaş dolu ve e, savaş oldukça da müş-, e, Dış e, ülkelerden mülteciler gelmeye devam edecek. Bir, çevre illerimizde küçük bir deprem oldu ve yıkıcı bir deprem oldu mu Allah korusun. Bizim bu Malatya depremi gibi, Maraş gibi, on bir il gibi. E, ne oldu? İstanbul, İstanbul gibi şehirler, büyük şehirler göç aldı. Göç aldığı için ne oluyor? Bizim şeyler artıyor. Şehir arttığı için ev kiraları artıyor ve evler bulunmuyor. Onun için bu, bu dakikadan sonra artık ev almak hayal oldu ve TOKİ gibi e, projelerle inşallah herkes ev sahibi olacak. Şimdi ev sahibi olmanız için de öncelikle bir, bir az bir şey bir birikiminiz olması lazım. Yani TOKİ size ev çıkartıyor ama ya örnek vereyim. Arkadaş diyor ki ben bana müstakil ev çıktı. Tamam. E ben bu evi nasıl yapacağım? Diyorum kaç param var? E diyor ki benim diyor işte elli bin lira param var. yetmiş bin lira. Ya Allah aşkına yetmiş bin lira parayla sen nasıl müstakil ev yapacaksın bir yıl içinde? E, tamam beş yıl sonra veya altı yedi yıl sonra eğer müstakil ev yapacaksan sen o anda biraz birikim yaparsan amenna bir şey diyemem. Ama bugün bir müstakil ev yapman için arsayla beraber senin cebinde şu an iki milyon T L olması lazım. Oldu iki yıl sonra ev sana, devlet sana dedi ki ben altyapıyı yaptım. Hadi müstakil evini yap. Dediği anda nasıl yapacaksın iki yılda? iki milyon T L'yi nereden getireceksin? Bankadan çeksen altı milyon. Öncelikle şunu konuşalım arkadaşlar. Özellikle ev çıkanlara söylüyorum. Hiç birikimi olmayanlar. Öncelikle kazancınızın artık e, harcamalarınızı mı kısarsınız? Harcamalarınızdan şey maaşınızdan yüzde onunu mu, yüzde üçünü mü, yüzde dördünü mü e, neyden kısarsanız kısın. Eğer size ev çıkmışsa bir zahmet biraz daha fazla kısmaya çalışın. Çünkü niye diyorum? Çünkü yarın bir gün iki yıl sonra veya üç yıl sonra bilemedim beş yıl sonra devlet size şu evi yap dediği zaman yapamadığınız zaman ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? O müstakil eve verdiğiniz üç yüz milyarı, hani arsaya verdiğiniz dört yüz beş yüz milyar, yani iki yüz üç yüz milyarı galiba. O üç yüz milyarı devlet sizden geri alacak yani. Çünkü imza atacaksınız. Ee, bunun maddeleri vardı. Eğer siz bir an önce para bulup eğer orayı iki yıl içinde evi yapamazsanız o üç yüz bin lira verdiğiniz o arsa parasını devlete gidiyor. Geçmiş olsun. Yani verdiğiniz para devlete gidiyor. Yani eğer yüz vermişseniz yüz gidecek. Yani öncelikle buna dikkat edelim. Paranız e, yüzde onunu, yüzde yirmini şu an enflasyon da yüksek olduğu için belki fazla bir arkaya atamayacaksınız. Para birikim yapamayacaksınız. Lütfen paranızı da üçe dörde bölün arkadaşlar. Maceraya atılmayın. Örnek vereyim. Tabii e, şey tavsiyesi değildir. Bu yatırım tavsiyesi değildir. Birazınız nakitte kalsın. E, vadede kalsın. Birazınız yüzde yirmi beşi altında kalsın. yüzde yirmi beşi işte ne bileyim e, Bitcoin mi alıyorsunuz? Örnek vereyim sanal para. E, yüzde yirmi beşi de borsada kalsın. Ve şu anki malınızı hiçbir zaman satmayın. Düşür diye de savaş var diye de korkup malınızı satmayın. E, hiç yapamıyorsanız arkadaşlar bütün paranızı altında tutun.
Çünkü para değer kaybediyor. Yani bu size bir yatırım olur. Yatırım tavsiyesi değildir. Yani paranızı dörde beşe bölün. Hani macera istiyorsanız hani sanal para, borsa gibi bunlar daha çok çıkıyor. Hani dersiniz ki ben üç dört yıl çekmem. üç dört yılda zaten o parayı çekmeyin. Çünkü niye? Size ev çıkmış arkadaşlar. Bu fırsat kimseye geçmez. Yani ne kadar Rabbimize şükretseniz azdır. E, TOKİ'ler, TOKİ'den de bu projede, e, projede katkısı olanlara da Allah bin razı olsun. Öncelikle bunu anlatmaya çalıştım. Yani paranızı e, dörtte beşte bölün e, ya da hepsini altında saklayın. E, TOKİ'nin size imza atacağı, tapu vereceği günü bekleyin. Sizden zaten belli bir miktar nakit isteyecektir. Arsa parası isteyecektir. E, bu, bu nakitte yüzde on nakitte verip direkt Allah izin verirse bekleyin. E, zaten şunu da söyleyeyim, panik yapmanıza gerek yok. TOKİ size e, arkadaşlar mesaj atacaktır. E, mesaj atacaktır, arayacaktır. E, onu bırakın. E, arada bir, bir ayda bir veya on beş günde bir veya bilemediniz iki ayda bir TOKİ'nin sayfası var. TOKİ yazın e, Instagram'da, e, Face'de e, ya da YouTube'da e, hemen direkt zaten orada bilgiler çıkıyor. Şu an büyük ihtimalle yirmi beş otuz ilin e, iki, e, iki artı bir, üç artı bir e, dairelerin e, kaçıncı kat olduğunu kişilere e, sunmuştur. Şimdi onlar imza gününü bekliyor. İmza günü de acele etmeyin arkadaşlar. Çünkü niye? Çünkü öncelikle TOKİ'nin e, zemin e, etütleri, ondan sonra e, müteahhitler, e, projeler çizilir, yapılır. Ondan sonra katlar, kurallar çekilir. En son imzayı attığınız anda, tapunuzu aldığınız anda zaten size der iki yıl içinde, e, benim aldığım duyuruya göre iki yıl içinde, üç yıl içinde evler yapılacak falan diyorlar. Önemli değil. altı yıl olsun, beş yıl olsun. Önemli değil. Yeter ki e, isimler belli olsun. E, siz tapunuzu alın. Gerekirse nakitinizi verin. yüzde onunu bekleyin. E, kirada olanlar da ev sahibiyle sıkıntılar yaşamasın. Ya da eğer bir akrabanızda kalıyorsa idare etsin, sabretsin. Eviniz çıkana kadar düğün dediğin gibi düğün Ankara'nın iki artı bir, üç artı bir dairelerin e, isimleri belli oluyordu. Kaçıncı katta oturacaklar diye. Ve herkes çok gayet mutluydu. Çoğunlukla herkes arsa, müstakil arsayı soruyor. Onların da dediğim gibi arkadaşlar e, en son büyük ihtimalle İstanbul açıklanacak. Niye? Büyük şehir olduğu için. Bir de alanlar e, deprem bölgesi olduğu için artı alanlarda da e, İşte ormanlık alan veya alan dar olduğu için e, bu gibi büyük şehirlerde bir de sayı da çok. E, yirmi sekiz bin galiba konut, otuz bin de şey, on bin müstakil, yirmi sekiz bin müşterek, e, otuz bine yakında daire. Toplam İstanbul'da da yüz bin tane daire yapılacak. E, nasıl bir anda yapılacak? Sayı çok olduğu için. Arkadaşlar kuraları başladı. Daire kuraları ve tapular verilmeye başladı. Öncelikle herkese hayırlı uğurlu olsun. Kafanıza bir şey takmayın. TOKİ'nin Instagram, Facebook ve YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Ee, lütfen arkadaşlar beğeni, yorum atmayı unutmayın. Ben e, elimden geldiğince mesajlarınızı okuyorum ve paylaşım yapmaya devam ediyorum. E, zaten size çıkan, e, bu arada e, arada bir E-Devlet'te de bakabilirsiniz. E-Devlet'te de görebilirsiniz bunları. E, direkt zaten E-Devlet'e düşecektir bunlar. E, acele etmenize de gerek yok. Yani hakkınız kimseye de gitmez. Yeter ki takip etmeyi bilin arkadaşlar. Zamanında takip etmeyip TOKİ'ye başvurmayanlar şu an çok pişman. Bu arada arkadaşlar gün geçtikçe nüfus artıyor, e, fiyatlar artıyor, enflasyon artıyor, e, kiralar artıyor. Onun için birçok kişi pişman oldu. Ya şöyle bir şey diyeyim. Büyük şehirlerde ne müstakil ne müşterek arsalara başvuru yok. Bakıyorum doğuya, doğuda başvuru yok. Yani niye başvurmuyorsun? E benim evim var. E senin evin elli yıllık altmış yıllık ev. E, veya çocuğuna başvurabilirdin. Ne bileyim evde devlet herkese imkan sundu. Yani senin evin var ama çocuğun evi yok. Yani onun için biraz daha bilgili olalım arkadaşlar. TOKİ gibi fırsatlar kaçırmayalım. Şu ana kadar fırsatlar kaçıranlar belki üzülüyordur. Ama inşallah bir daha TOKİ projeleri olacaktır. Bundan sonra da e, başvurmayı unutmayın. Gerçi herkes artık akıllanmıştır. E, ev fiyatları artacak, kiralar artacak, enflasyon artacak. Bir hadiste okumuştum. E, gün geçtikçe geçmiş günü arayacak, arayacak, aramış olacağız. Yani gelecek zaman iyiye git gelecek gibi görünmüyor. E, çok dikkatli olmamız lazım, tasarruf yapmamız lazım. E, ve elinizde olan mal, işte ev olur, arsa olur, köyünüzde olur, e, e, hisse olur, altın olur, borsa olur, işte ne bileyim dolarınız olur. E, bunları da gaza gelip satmayın pahalandı diye. Çünkü fiyatlar daha da artacak. Yani bugün biz bugün bir eve iki buçuk milyon diyoruz. Belki pahalı diyoruz ama belki üç yıl sonra, beş yıl sonra o evlerin değeri belki yedi milyon olacak. Belki altı milyon olacak. Belki beş milyon olacak. En, en düşük ev. E, onu bilemiyoruz ama fiyatlar artacağını artık biliyoruz. E, artık malı elimizde tutmanın ne kadar önemli olduğunu da öğrenmiş olduk. E, kirada, benim gibi kirada olma, olanlara Allah yardım etsin. Benim kira dört binde altı bin oldu. Şimdi mesela on bin oldu. E seneye belki on beş yirmi bin olacak. Yani enflasyona göre artık daire, evle, daire sahipleri arttırıyor. Belki seneye direkt yirmi bin diyecek. Onun için Allah herkesin yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bunu da paylaşıyorum. Lütfen beğeni, yorum atmayı unutmayın. Ee, takipte kalın. Hayırlı geceler, hayırlı günler arkadaşlar.